Hayırdır?
Bu bebek gelene kadar ne badireler atlattık, değil mi? Neyse. Sonunda muradımıza eriyoruz.
Ne akıl, ne mantık. Kör bir inada saplanmış. Ne dediysem olmadı. Hançer, bir duvar gibi engin.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer ve Cihan'ın birbirlerine olan inatlarına gittikçe daha heyecanlı anları bizlere yaşatacak. Hançer Cihan'ın ondan uzaklaşması için her türlü yolu deneyecek ama Cihan Hançer'in inadını kırmak için kendi yöntemlerini denemekten asla vazgeçmeyecek. Öte yandan Yonca en sonunda Derya'ya ulaşmayı başaracak, Derya Yonca'ya yardım edecek ama bunun için Mukadder'in yardımı da gerekecek. Beyza Mukadder'in peşini asla bırakmayacak, Cihan'a her şeyi anlatacağını düşünmesi Beyza'yı yine kendisini aşacak, bir hamle yapacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.